Miden yanıyor mu? Sabah kalkınca ağzın acı acı oluyor mu? Of, sizin de iştahınız mı yok? Ama dert etmeyin, nasıl yapacağımızı anlatacağım. Toplanın toplanın, anlatıyorum. Gastrit ne biliyor musun? Midemizin iç yüzeyi var ya hani.
E midesiz olanlar ne olacak?
Ay Allah onlara yardım etsin. Aman neyse, konumuz o değil şimdi. Midemizin iç yüzeyi var ya. Heh, işte orası iltihaplanıyor. İltihaplandığı zaman ne mi oluyor? İçten içe kızarıyor. Cayır cayır yanıyor insafsız. Ve bu bazen birdenbire oluveriyor. Bulantı, kusma, şişkinlik. Hani böyle gebeş kaplumbağa gibi şişersin ya, bir şey yemedim ne oluyor ya dersin ya, hazımsızlık. İşte biz bunlara akut gastrit diyoruz. Asıl size daha tehlikeli olanını anlatmadım. Neler var neler, o var ya o sinsi sinsi ilerler. Daha hafif ama daha inatçı belirtileri vardır. İştahsızlık, kilo kaybı, ağızda kötü tat bırakma ve bazen de nadir de olsa mide yanmaları vardır. İşte bu ne mi? Kronik gastrit. Eğer böyle bir derdin varsa önce bir takibini, sonra da D M'den bir mesajını bekliyorum. Görüşürüz.